Merhabalar, ben Zeynep. Yine Şirin ablanın ellerinden çıkan mükemmel bir Zeynep. Kendimi Şirin ablaya bıraktım. Size de bu videoyu paylaşmak istedik. Çünkü bir mükemmeliyetlik çıkacak şu an bizden. Değil mi Şirin abla?
Evet. Evet, çok güzel oldu.
Çok özenerek yapıyor. Çok teşekkür ediyorum. Hatta onu nişanımda da çok bekledim. Yoktu. O kadar üzgündüm ki anlatamam. Ama düğünümü sırf o olsun diye bu tarihe aldım. O da şu an mükemmel bir türbanımı yapıyor. Her şeyi de çok mükemmel. Çok özenli. Çok da hijyenli şu an, çok önemli.
İstediği şekilde tabii ki. Gelinlerimizin isteği üzerine yapıyoruz ama biraz ben de
Şöyle kızlar, size şöyle göstereyim detayları. Bittiğinde Şirin abla size ekstradan gösterecek.
göstereceğim tabii ki. Zeynep ne derse o.
Aynen.
Gelinlerimizin en güzel günü, en güzel gününü güzelleştirmek bize ait. Şöyle yapıyoruz hemen.
Evet.
Hemen tacımızı koyuyoruz. Şöyle bir tacımız var. Hemen şöyle bir 10 numara bir taç çekiyoruz. Bakın.
Ve de şu an başım kaç dakikaya oldu diyelim Şirin abla.
Ya maksimum 15 dakika sürüyor benim.
Yani.
Şöyle.
Nişanlım bile çok şaşırdı. Dedi ki nasıl yani, bitti mi dedi. Evet dedim, bitti. Çünkü Şirin ablanın ellerindeyiz. Güzel duruyor değil mi Şirin abla?
Mükemmel. Mükemmel ötesi. Yani ben yaparım da olmaz mı?
Aynen. Bence kendinizi Şirin ablanın elinde bırakmak çok daha mantıklı.
Yani.
Sadece malzemelerimi getirdim. Şirin abla sendeyim dedim. Ve sonucu gerçekten görüyorsunuz. Şimdi harika bir gelin değil miyim?
Evet, harika bu gene. Şöyle Zeynep'ciğim gösterelim. Bir de böyle gösterelim. Bakın kapatırken de şu şekil kapatıyor. Güzelliğini kapatıyor şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Hepinizi bekliyorum.
Şirin abla seni çok seviyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Çok teşekkür ederiz. Ben de çıkın çıkın Şirin ablaya gelin.
Rica ederim, ömür boyu mutluluk diliyorum. Ömür boyu mutluluklar dilerim.
Pişman olmayacaksınız. Çok teşekkür ederim Şirin abla. Görüşmek üzere.
Kapat.
Durmadı mı?
Kapat.